Herkese selamünaleyküm. Biliyorsunuz ki canlı yayında attığım kaos motion'u atacaktım YouTube'a ama başaramadık <laughs> abi çünkü yükleyemedim. Maalesef ki teknik bir arızadan ötürü canlı yayın geçmişim silindi. Ondan dolayı yeni bir tane çekmeye karar verdim. Hadi bakalım ne olacak. Madem öyle dur şu ayarları bir yapalım. Madem uzun giriyoruz. Uzun sürede. Şimdicik. <laughs> Gus alabildiğime çok mutlu oldum çünkü Kaos modunda biliyoruz ki herkes Gus'un aşığı oluyor. Bir anda herkes Gus main oluyor. Taş önceden üç defa vuruyordu. Şimdi üç defa da vurmuyor artık. O yüzden bir tık rahat olacağız gibi duruyor. Ama ben fırlayı tercih ediyordum normal şartlarda. Ama çarp girsek daha mantıklı olur. Çünkü e, bıçaklardan ötürü orman kesmemiz daha kolay olabilir. Varış'ı kullanmak istiyorum. Mide biri varış atıyor. Kim atıyor? Çiklops atıyor. Onu keseriz. Franco çekme beni. Hayır. <laughs> Bir de ulti attı ya. Burada ölmen veya maç kazanman hiçbir şey ifade etmiyor. Tamamen zevk amaçlı. Bak şuna çok alışmıştım ben ya. Orman, iki orman bir arada toplanıyordu ya. Ben ona çok alışmıştım. Şu an onu da yapamayacağız artık. Oraya yavaştan bir uzayalım. Geliyorum. O Q'nun tutması lazımdı ama ya. O Q'yu ben hesaplayarak attım da olmadı. Üstümde blue olsa bir tık daha rahat olabilirim. Burada blue yok. Franco'ya görüş verdim. Şöyle hop fake. Hop fake. Fake. Niye Hulk atmadı? He, tamam. Balmond tek yer mi acaba? Yakalarsam. Yakalarsam Lancelot da tek yer. Vallahi kaçış şansları yok ya. Şu attığım hançerlere baksana. Partayı çektiler he. Bak gene timingleyemedim ya. İyi bıçağı kötü attı. Geliyorum. Lan manam bitti.
Franka salar mısın beni? Oğlum o hareket hızı ne öyle? Ayakkabıyı aldı büyük ihtimalle. Ay. Şimdi kostüm hilesinden bahsedeceğim biraz. Lancelot'u kesebilirsem eğer. Kestikten sonra ya da. Öldü. Kostüm hilesinden bahsedeceğim. Canlı yayın açıyorum ben, biliyorsunuz ki birçok insan zaten canlı yayından YouTube'a geldi. Kostüm hilesini yapmak isteyen birçok insan var. Kostüm hilesini size anlatayım şöyle ufak bir şekilde. Kostüm hilesi yaptığınız zaman hiçbir ban riski yok. Yani ben kullanıyorum. Kullandığım için diyorum. Ban yemiyorsun herhalde. Yemiyorsundur. Yesen ben de yerim. Ghost dur bir şey anlatıyorum. Neyse. Yesem ben de yerim. Devamında şöyle bir şey daha var. Sadece kendin görebiliyorsun kostüm hilesini. Rakip göremiyor. Ha yok ben zevk alıyorum abi. Benlik bir şey olmaz. Ben hala yapmak istiyorum diyorsan videonun sonuna koyacağım nasıl yapabileceğini. Okey miyiz beyler? Evet, okeyiz dediğini duyar gibiyim. O yüzden sen rahat ol. Geç köşene. Videoda beğeni at. Burada eşek başı değiliz yani kardeşim. <laughs> Beğeni önemli. O Q nereye gitti ya? Elim buz gibi bu arada. Moral bozmadan devam ki. Ha şunu da söylemek istiyorum. Ben kostüm hilesi yapma taraftarı değilim. Blue'yu çalacağım bu arada. O Blue benim. Kesemeyiz onu. Hiç uğraşmayalım. Ben kostüm hilesi yapma taraftarı değilim. Gusta sadece iki tane kostümüm zaten açık değil. Onları da ne bileyim benim pek hoşuma gitmiyor anlayacağınız. Ben sizler için kostüm hilesi yapıyorum. Ama bunu kimseye anlatamıyorum. Mesela Gus Legend, Gus on bir on bir falan filan cart curt. Sadece Kof ve Gece Kuşu yoktu sanırsam. Ya bak <laughs> muhabbete dalınca oto skill atıyorum ben ya. <laughs> Neyse bu iki kostüm yok bende sadece. Yani ben yapma taraftarı değilim. Sadece sizi bilgilendirmek açısından diyorum. Ki zaten koyacağım videoda kaç saniye olur bilmiyorum da. Diğer insanlara kıyasen benim bilgilendirici videom daha az sürüyor. Bunun farkındayım. Bunun herkes farkında daha doğrusu. Ben giriş, gelişme, sonuç. Direkt sonuca bağlarken adamlar giriş, gelişme, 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 gelişme. Bu şekilde <laughs> devam ediyorlar. <laughs> Yani bir şeyi anlatacakları zaman iki saat ağızlarında laf geveliyorlar. Bu kill de bende kalmadı. Neyse artık birilerine flame atmayı bırakmalıyım galiba. Oraya oynayabilir miyiz? Ultim olsa girerim de onlara. Ultim yok maalesef ki.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Orada bir yerde Gus var. Ha, aşağıya gitmiş Ruby'ye. Oğlum Ruby burada bozuk ya. Burada gerçi tüm hero'ları bozuk. Sadece Ruby değil. Güzel. Böyle beni çekerse bıçakları üstünde toplasam Franco'yu kesebilir miyim acaba diye düşünmüyor değilim. Hani burada birçok combo yapı- yapılabilir aslında ama. Oo, sakin, sakin, sakin ol, sakin ol. Geri geldim. Ben Power, geliyorum.
Yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Ben Power, geldim. Balmont ulti atsa ölürdüm büyük ihtimal. O yüzden ıkınmanın gücü adına. Orada güzel şeyler oluyor. He, tekrar varışla dönsem mi? Dur Blue'yu alayım da şu oyun başındaki olduğu gibi hataya düşmeyelim tekrardan. Daha dur. Çiklops keselim. Ay iğrenç Q attım. Arada olur. Kavgada olur. Kavgada olur. Oğlum bu ne? Kaç saniyeye dönüyor senin ultin? Ben gidiyorum ya. Şu aradan gelirlerse Parsa'yla şey zaten koruyor gibi beni. Şuradan base atalım artık. Lancelot bir tık bilmiyor gibi. Onun üstünden biraz daha mı kasılsak? Kaplumbağa da alabilirim.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
Ya da. Ya da fight. Oğlum hiçbir kill bana kalmıyor. Lan öldük lan. Lancelot'u bilmiyor dedik ya. Bilmiyor dedik ya hocam. <laughs> Hep bunlar o yüzden başımıza geliyor. Neyse. Biliyor deseydik böyle olmazdı büyük ihtimalle. Bu arada kamu spotu yapmamı isteyenler vardı. Sigara içmeyin sağlığa zararlı. Sağlığa mı? Benim arada şivem kayıyor. Nereye kayıyor hiçbir fikrim yok ya. Buraları kessem mi kesmesem. Oo, çok ikilemde kalıyorum ben. Neyse. Bizim kemik tayfa böyle işleri sever. Geldim.
Karanlıkta ışıldayan
Uy, hadi bakalım. Alev atışı sebebiyle Gus öldü bu arada. Alev atışı atmasaydı Çiklops ölmeyecekti Gus. Güzeldi. Şimdi çayımızı karıştırdıktan sonra bir yudum alalım.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar ilgisizler.
Ah.
Nereye gitsek bilemedim. Balmon'u kesebilir miyiz? Gelir mi buradan? Gelmez. Buradan gelmez. Üstten mi gideceğim? Oyun kasıyor bende şu an. Niye kasıyor? Kasmaması lazım abi. Şu an ayar çekemem. Gel gel. Gel gel. Gel Franco gel. Çok tilt edici bir kahraman değil mi bu Franco ya? Geliyorum. Geliyor gelmekte olan. Oha. O hasarı neyden yedim ben? Çiklops'tan mı yedim? Hadi Feni. Ben Power geliyorum. Burada Franco vardı. Vardı. Yok değildi, vardı. Çok gerideler ya. Oynamamak için içim içimi yiyor. Oynamak için daha doğrusu. Çok iyi. Oğlum oyun niye böyle? Ayar yapmam lazım bu arada ya. Evet, combo atamayacağımı biliyordum zaten. Çünkü oyun hafif bir şekilde kastım ve bende psikolojik bir baskı oluyor. Neyse al sen Blue'yu. Bir şey değil mi? Bu Cyclops bu kaos modunda güzel duruyor. O yüzden biraz dikkatli oynayalım bunu. Bak Q'lerime ne oluyor benim? Güzeldi bu. Bu güzeldi. Ikına ıkına kestik ama güzeldi. Sıkıntı değil. Franco! <laughs> Oğlum niye her delikten çıkıyorsun sen? Salla beni. Bu arada Parsa'yı sevdim bak, görüş falan veriyor. Oğlum şu ikisini birleştirmem olayı çok kötü olmuş ya. Ben bu şekilde alışkın değilim ki. Her zaman buna... Neyse bir çay içelim. Tuz geldi, tuz mu? O da ekmeğinde, ben de ekmeğimdeyim. Evet, aşağıda neler oluyor? Varış atacağım. Selamun aleyküm. Gus. Gus. Uy, güzel.
Bak bu güzeldi işte.
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Tek ben mi kaldım? O da güzel. Blue var mı? Yok. Burada biri var mı? Yok. Balmont varmış. Güzel hasar. Tamamlarsın Ruby. Çok güzel. Şunu alacağım. Hareket hızı lazım. Tamam. Bu arada kaos moduna özel build'im bu. Haberiniz olsun. Canlarım ciğerlerim. Ya birader. Gel lan. Kill bende kalsaydı belki içime biraz su serpilebilirdi. Ama kalmadı. Şuradaki Blue'yu da dızlayalım. Normal şartlarda canlı yayında bu kadar konuşmuyorum çünkü mesajları okumaktan dolayı. Bunun herkes farkındadır.
Ve güce tapıyor.
Ondan dolayı şu an oyuna bir tık daha fokusum. Hani böyle chat'e bak, ona bak, he-, alınan hediyelere bak falan filan cart curt derken dikkatim dağılıyor olabilir. Şöyle aşağıya varışla gidelim mi?
Gerçi unutturmayacağım.
Bir şey değil mi? Benim acilen ayar yapmam lazım. Acilen. Şu ayarlara girip şeyi kapatmam lazım. Bak Feni'de de şey varmış. Bunları bir tur aç kapat yapmam lazım. Aynen öyle. Lan ses mi gitti? E ses gitti. Bak bu sorunu ikinci defa yaşıyorum ya. Bir de canlı yayındayken şöyle deneyelim. Olmadı. Bu sesi nasıl ayarlayacağız oğlum? Bir daha deneyelim. Şunları kapatalım hatta ya, dur. Bak hala yok. Bir dakika dur. Şunu bir de böyle bir aç kapa yapalım. Gene gelmedi. La ses. Bunu tekrar aç kapa yapınca düzeliyor mu acaba ses? Bakayım.
Evren tek bir ırk için fazla.
Heh, düzeldi. Düzeldi, çok güzel. Şuraya varış yazalım, midimizi vermeyelim. Burada bir yerde Gus var.
Gücümü kainattan alıyorum.
O kill bende kalsaydı bak kalmadı, gene kalmadı ya. İçime su serpilecekti ama o kill bir türlü bende kalmıyor, Franco kill'i.
İnsanlar
Neyse sıkıntı değil. Elimizin soğuk olduğuna yoralım. Gameplay de zaten orta düzey bir gameplay ya, bunu atarım. Rakip de o kadar fena oynamıyor. Güzel görseller var. Yok değil. Yanaş yanaş yanaş. Yanaş yanaş yanaş. Abi stun yemeden önce girseydim buraya. Bak. <laughs> Kalbim. Şöyle var işle gelsem hocam oraya. Sen bir ölse. Bak gene stun yedim kule altında ya. O stun'ın bitmesi lazım. Eğer başka biri yoksa tabii. Başka biri yoksa alırım. Sıkıntı değil. Ama başka biri varsa o stun'ın bitmesini beklemem lazım. Çünkü o stun'la öleceğim ben büyük ihtimal. Girmek istemedim. Bıçakları toplarken ölürüm diye düşündüm. Hadi bitirelim ya. Şu kostüm hilesini artık gösterelim. Üstümden şu yük bir kalksın. Herkes istediği kostümü bir yapsın. Eski Fanny kostümü de var bu arada. Haberiniz olsun. Canlarım, ciğerlerim. Maç bitti zaten ya. Herkesin gözüne sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kostüm hilesine geçelim hocam. Evet. Şimdi canlarım, uygulamamızın ismi Zongtols. Zongtols'a giriş yapıyoruz hocam. Şu en alttaki mavi şeye, yeşil mi artık mavi mi her neyse ona basıyoruz. Sonra önümüze bir reklam atıyor. Reklamı bekleyin böyle birkaç dakika reklamdan çıkana kadar. Şimdicik ana ekrandayız. Bu önünüzde gördüğünüz şey Fener'in eski hali falan filan cart curt. Aşağıda yüklenmeyen kısımda Assassin diye bir yer var. Mesela bende Gus'un hangi kostümü yok. Gece kuşu yok. Şu şekilde gece kuşunu şuradan bir bulalım hocam. Gece kuşunu bulduk. Böyle bu kostümü hangisine çevireceğimizi seçiyoruz. Ben Star kostümünü gece kuşu yapmak istiyorum. Ondan sonra bekliyoruz. Ben de büyük ihtimal önceden yaptığım için bende olmuyor ama bu şekilde yapabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Şöyle oyuna göster e, oyuna girip size de olduğuna dair bir kanıt göstereyim hatta şöyle. Şu an Gus Star'ı seçtim. Oyuna girelim şöyle. Üstümüzde gördüğü üzere siber ajan yazıyor ama gece kuşu var. Bir de skill efektlerini göstereyim.
Normal gece kuşu gibi ama maalesef ki e, kuş bir susar mısın? Teşekkürler. Ama normal gece kuşu gibi ses efektleri yok maalesef ki. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin.